Merhaba arkadaşlar. Çok uzun bir e, sürenin ardından tekrar birlikteyiz. E, biliyorsunuz kanalım eski ama videolarımın hemen hemen hepsi gitti. E, tekrar e, bir video çekmek istedim. Tabii bu sefer kendi e, tasarladığım bir örnek tunus işi bu. E, çok hoşuma gitti. Bunu sizinle paylaşmak istedim. E, birkaç tane daha var. Yani baya baya var ama onları da zamanla inşallah e, çekip paylaşacağım sizinle. Bunu e, kalın bir iple yaptığınız zaman daha güzel olur. Ben patik ipiyle yaptım. Tunus tığım. Tunus tığı kullanmayı hiç sevmiyorum. İki buçuk numara, numara uzundu. Ben bunu kestim. Arkasına boncuk taktım. Ben genelde bu iki nokta bir numaralı tığımı kullanıyorum. Yalnız iki buçuk veya üç olursa daha güzel durur diye düşünüyorum. Şimdi bunun yapımına hep birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, <clears throat> istediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, on iki çekeyim ben ya da on üç. on üç tane zincir çektim. Şimdi e, tunus işi öğrenenler zaten bilir. Tunus işi tekniğiyle zincirlerimizi elimizi çok sıkmadan şöyle tek tek bunları alalım, görüşelim. Evet, şimdi genelde buraya bir tane çıkarıyoruz. Hepinizin bildiği gibi ama ben çift almayı tercih ediyorum. Tabii e, tek yaptığınızda da aynı işlem olacaktır. Şimdi buraya geldim. Şimdi örneğimizi koyalım arkadaşlar. Yalnız ben kendi tığımı alacağım. Onunla yapamıyorum. Evet. Şimdi bir tane normal örüyorum. Bir saniye, şunu az daha. Niye böyle yapmışım? Hı. Şimdi şunu uzatayım birazcık. Bir tane normal tunus yapıyoruz. Üstüne alıyoruz. Şuradaki boşluktan batıp, bakın şurada bir boşluk var ya, oradan batıp şuradaki boşluktan çıkıyoruz. Evet, üstüne ip aldım. Şu boşluktan battım. Tığı arkadan çıkardım. Ve üstüne ip alıp iki taneyi çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, ne yapıyorduk? Üstüne ip alıyorduk. Şu boşluktan batıp şu boşluktan çıkıyorduk. Şuradan batıyoruz, şuradan çıkıyoruz.
Üstüne ip alıp iki taneyi, baştan iki taneyi çıkarıyoruz. Sonra şu yanındaki normal tunus işiyle örüyoruz. Tekrar üstüne ip alıyoruz. Şuradan yanındaki yani boşluktan batıyoruz. Şuradan çıkıyoruz. Tekrar üstüne normal tunus örgü örüyoruz. Üstüne ip alıyoruz. Şu boşluktan, bakın şöyle açayım. Şu boşluktan batıp şuradaki şu boşluktan çıkıyoruz. Şöyle ve üstüne ip alıp iki ilmeğimizi çıkarıyoruz. Tekrar normal bir örgü, tekrar üstüne ip, tekrar boşluktan bat, diğer boşluğa geç ve aynı işlem yapıldı. Tekrar üstüne, tekrar bu boşluktan diğer boşluğa, sona geldiğimizde de şöyle ilmekleri alıyoruz. Ve ben böyle iki iki çıkıyorum. Yani iki iki çıkıyorum derken baştakini de alıyorum. Normalde hani tek alıyoruz ya patik falan yaptığımızda. Herhangi bir örnek uyguladığınızda siz de öyle bir şey yapabilirsiniz. Bakın örnek oluşuyor. Şimdi örneğimiz şurada, şurada, şurada ve şurada, şurada bir de. Şimdi bir tane normal ördüm. Burada örnek var. Bir tane daha normal ördüm. Bunu da normal örüyorum. E pardon, hayır. İki örneğin arasında zaten bir ilmek kalmış oluyor. Şimdi ben bu örneğin üstünden normal tunusumu ördüm. Şu arada kalan bir taneyi üstüne ip alıp yanındaki boşluktan batıp alttan diğer boşluktan çıkıyorum. Örneğimi oluşturuyorum. Tekrar iki ilmek çıktım. Sonra normal ördüm. Bakın bu örnek. Normal ördüm, üstüne ip aldım. Tekrar boşluktan çıktım. İki taneyi çıkardım. Bir tane ördüm. Üstüne ip aldım. Boşluklar biraz daha sanki şey oldu. Belirgen, belirginleşti. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz.
İki tane çıktık. Sona geldiğimizde bir normal örnek var, bir de kalan bizim son ilmeğimiz var. Onu da böyle alıyoruz ve başa kadar geliyoruz. Evet, aynı işlem tekrar yapılıyor. Bir tane ördüm. Üstüne ipimi aldım. Şu boşluktan şu boşluğa geçtim. Üstüne ipimi attım, çıktım. İki taneyi çıkardım. Bir tane ördüm normal. Üstüne ipimi aldım. Şu boşluğu böyle yapıyorum. İki taneyi, iki ilmeği baştan çıkıyorum. Tekrar normal bir örgü, üstüne ip alıyorum. Diğer boşluktan alttan diğer boşluğa atlıyorum. İkisini çıkarıyorum. Bir tane normal tunus yapıyorum. Tekrar üstüne ip, boşluktan boşluğa iki ilmek çıktı. Tekrar bir tane üstüne ip, örneğimizi yapıyoruz. Sona geldiğimizde normal örüyoruz. iki, iki, zaten biliyorsunuz. Başa kadar böyle geliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi sarıda daha mı çok belli oluyor? Evet. Neden? Çünkü ip ince. İp ince. Bakın arkadaşlar, bu mavi ip daha kalın. Belli zaten. İkisi de patik ipi. Ama böyle hep kalın ince. Belki size de öyle denk geliyordur. Şimdi anladınız herhalde. Bunu ördüm. Burada örnek olduğu için bunu da ördüm. Üstüne ip aldım. Buradan bu boşluktan şu boşluktan çıktım. Şöyle ikisini çıkardım. Bir normal ördüm. Üstüne ip aldım. Bu boşluktan alttan şu boşluğa geçtim. İkisini çıkardım. Tekrar bir normal. Hep aynı şekilde başa kadar böyle geliyoruz. Anlaşılmıştır sanırım. Anlaşılmayan bir şey olursa bana sorabilirsiniz. Bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Patikte, bebek şapkalarında, Özellikle bebek yeleklerinde çok şık duracağından eminim. Bakın, örnek ördükçe oluşuyor. Çok da basit, oyalamıyor. Sırada bu var. Bunu da göstereceğim. Bu da çok hoşuma gidiyor. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.